Bu hizmetleri siz karalayamazsınız. Yok işte kırsala hizmet gitmiyor. Hep körfeze, hep şuraya gibi. Bu tamamen büyük bir yalan.
Elinde.
Ben bu, bu olaya, yani bu algıya çok tepkiliyim. Bunu algı olarak özellikle bakın, özellikle bunu, bunu kırsal mahallelerde, kırsal ilçelerde, büyükşehir sadece bizim ilçemizde mi? Hangi bölgeye ne gerekiyorsa o yönde hizmet üretiyor.
Evet, Balıkesir'in vefalı yurdu Kepsut'tayız. Ee, Belediye Başkanımız Sayın İsmail Cankul'la beraberiz. Başkanım merhaba. Çok kısa hemen e, merhaba ile birlikte sor, sorumu da aktarayım. Çok başarılı bir dönem geçirdiğinizi görüyoruz. Zaman zaman haberlerinizi de yapıyoruz. Vefalı Yurt Kepsut bu son dört yılda dediğiniz yatırımları aldı mı? Nasıl yatırımlar aldı?
Ki hemen e, ben de soruya cevapla başlayayım. Önce bir hoş geldiniz e, Vefalı Yurdum Kepsut'a. Tabii ki bizim e, gerçekten hem e, Büyükşehir Belediyesi olarak hem ilçe belediyesi olarak hem de hükümet, yani Ankara'dan gerekli e, bütün yatırımları bizim vaat ettiğimiz, hemşehrilerimize vaat ettiğimiz tüm yatırımları hemen hemen aldık. Bir, Türkiye'nin en büyük yatırımlarından biri olan Kepsut Barajı önce yatırım alındı ve Mayıs ayının yirmi beşinde de ihale edildi. bir milyon, bir milyar üç yüz seksen milyon liralık bir projeydi bu. Sadece baraj gövdesi. Bunun daha toplulaştırma, sulama sistemleri, regülatörü, arıtma tesisi, içme suyu içinde arıtma tesisi bunlar yok. Onlarla birlikte de on milyara yakın bir yatırımı ilçemize kazandırdık. Ben bundan dolayı da Sayın Cumhurbaşkanımıza ve e, tüm bakanlarımıza bu konuda minnettar ve teşekkür ediyorum e, hemşehrilerim adına. Tabii ki büyükşehir e, hizmetleri tarafından bakarsak da biz gerekli hizmetleri gerçekten yoğun bir şekilde aldık.
Zaman zaman e, duyduğumuz bazı söylentiler alıyor. Mesela Kepsut e, ayrım yaptı mı Büyükşehir Kepsut'a pozitif yönde ya da negatif yönde? Mesela Kepsut'a yaparken Bandırma'ya yapmadı mı? Bandırma'ya yaparken Edremit'e yapmadı mı? Böyle bir şey yaşadınız mı Kepsut özelinde?
Ya ben buna tabii çok tep ben bu, bu olaya, yani bu algıya çok tepkiliyim. Bakın Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yücel Yılmaz daha iki bin on dokuzda seçildik. İlk meclis toplantısında, ilk meclis toplantısında daha tüm belediye, bunda muhalefet belediyeleri, C H P'li belediyeler, İYİ Partili belediyede, o zamanki Demokrat Partili belediyede, AK Parti dedi ki biz artık siyaseti seçimde bitirdik. Artık hizmet zamanı. Gelin birlikte, beraberce, eşit bir şekilde tüm hemşehrilerimizin yaşadığı en uç noktaya kadar onlara gerekli ne yapılması gerekiyorsa hizmet olarak, belediye hizmetleri olarak bunları bir an önce uyum içinde, birliktelik içinde sağlayalım ve götürelim diye başlamıştı. Ve bu e, Desturla da çıkmıştık yola. En ufak bugüne kadar da böyle bir ayrım yok. Bunu algı olarak özellikle bakın, özellikle bunu, bunu kırsal mahallelerde, kırsal ilçelerde, bizim biraz deniz kenarından uzak olan işte Kepsut, Dursunbey, Sındırgı, Bigadiç, Savaştepe, İvrindi, Balya, Susurluk gibi ilçelerde bu algıyı yaratmaya çalışıyor. Bunu özellikle muhalefet yapmaya çalışıyor. Diyor ki sizde hizmet az geliyor, sizin buralara hizmeti az getiriyor. Büyükşehir işte Körfez'e yapıyor, işte Bandırma tarafına yapıyor gibi bir algıyla çıkıyorlar. Bu tamamen yalan ve yanlış bir algı. Çünkü biz hizmet almayı yoğun bir şekilde Büyükşehir'den devam ediyor. Şu anda inanın dört grup yolumuzda yol çalışması devam ediyor. Şu anda.
Peki en son ne yaptı Büyükşehir? Onu sorsak.
Şimdi daha geçen hafta biz burada bakın beş yüz elli tane elli çiftçimize on koyun bir koç dağıttık. Yine Büyükşehir'le birlikte kurmuş olduğumuz damızlık koç üretim tesisinde üretmiş olduğumuz e, koçlardan yüz tane dağıttık hayret. Ve bu e, tamamen e, on koyun bir koç yüzde yetmiş beş sübvansiyeli, damızlık koçlarda yüzde yüz sübvansiyeli olarak buradaki üreticilere dağıtıyoruz. Ve bunu hemen hemen iki ayda bir tekrarlıyoruz. Bu çiftliği Büyükşehir'le birlikte kurduk. Orada kendi ürettiğimiz kıvırcık Balıkesir kuzusu dediğimiz kıvırcıkla e, merinos karışımı o e, cins, e, o cinsteki koçluk e, kuzuları buradaki üreticilere dağıtıyoruz.
Cins, özel cins.
Yani bu bunun yanında tohum üretimi, bak tohum dağıtımı. iki yüz yetmiş ton geçen yıl arpa yulaf tohumu dağıttık. Geçen yıl yine biz on iki bin dönüm araziye ekilebilecek sılajlık mısır. Bunların hepsi yüzde yetmiş beş sübvanseli. Geldik iki bin, tabii tabii yüzde yetmiş beş sübvanseli hibe olarak da.
Yani hibe.
Yine bu yıl yine geldik bin beş yüz torba. Yine on iki bin dönüm araziye ekilebilecek mısır tohumunu yüzde yetmiş beş sübvanseli dağıttık. Yine şimdi alım yapıyoruz. Ee, yine üç yüz ton arpa, yulaf, tritikale ve buğday tohumu dağıtacağız. Yani e, burada arıcılara kovan, arı maması, bunlar sezonda ana arı dediğimiz e, kendi yine e, büyükşehirin üretim tesislerinde üretilmiş arıların dağıtımı yapılıyor. Bakın şimdi süt tankları dağıtacağız. Önümüzdeki hafta, yani otuz, bu ayın otuz birinde süt tankları dağıtacağız. Kooperatiflere, yani süt üretimi yapılan, yapan kooperatiflere bu süt tankları dağıtılacak. Yine e, buğday ve arpa temizleme çalka dediğimiz e, makinaları dağıttık. Yani e, ve bunlar hep kırsal bölgeye. Şimdi bizim E, Körfez, Körfez tarafında ne var? İşte zeytin var. Yani orada tarım ve hayvancılık biraz daha az. Ama orada da ne yapıyoruz? İşte zeytin silkme alet edevatı, yine örtü, zeytin e, toplama örtüleri, bunları dağıtıyoruz. Ama hangi bölgeye ne gerekiyorsa büyükşehir o yönde hizmet üretiyor. Orada zeytin e, toplama örtülerini dağıtırken, kasa dağıtırken, zeytin kasaları dağıtırken, yine orada zeytin ilaçlamasını Büyükşehir Belediyesi gerçekleştirirken, yine bizim bölgemizde de hayvancılık ve tarımın yoğun yapıldığı yerlerde de yine ne yapıyor? Desteğini, tohum desteği, yine e, küçükbaş hayvan e, on koyun bir koç şekilde yine e, sürü sahiplerine e, yüzde yüz sübvansiyeli hibe koç dağıtımı.
Şunu söylüyorsunuz anladığım kadarıyla başkanım. Her bölgedeki ihtiyaç tespit edilmiş ve gerek ilçe belediyeleri gerekse büyükşehir belediyeleri o ihtiyacı dikkat alarak dengeli bir yatırım yapıyor.
Tabii yani şimdi alt, alt tabii tabii tevatür.
Geriye kalanı tevatür diyorsunuz.
Yani şöyle altyapı çalışmaları, Büyükşehir'in e, kendi hizmet sahası içindeki mahallelerin ulaşım yolları, altyapı, içme suyu, bunların zaten yapıyor. Yani rutin bu işlerini zaten hızlı bir şekilde yaparken bir taraftan da ihtiyaçları, o bölgenin neye ihtiyacı varsa. Turizm bölgelerinde işte e, sahillerin düzenlenmesi, plajların düzenlenmesi, oralardaki, çünkü oralar bizim aynamız. Tüm Türkiye oraya geliyor. E tabii ki oralara da bir şeyler yapılacak. O plajlar düzenlenecek. O insanlar, dışarıdan gelen insanlar en konforlu şekilde orada tatilini yapacak ki Balıkesir'i tercih, tercih edecekler. Onlar da burada buraya geldikleri zaman ne yapıyorlar? Burada para harcıyorlar. O otellerde kalıyorlar, bizim olan bölgelerde kalıyorlar. Onlar da bize e, mutlaka bir iç turizmle bize katkı sağlıyorlar.
Katkı sağlıyor.
Tabii ki oralarda da o çalışmalar yapılacak ama bunu kim söylüyorsa, kim bu algıyı yaymaya çalışıyorsa, yok işte kırsala hizmet gitmiyor, hep körfeze, hep şuraya gibi algıyı özellikle bizim bölgemizde yaymaya çalışıyorlar ya, bu tamamen büyük bir yalan, büyük bir balon. Ama bunun gerçek olmadığını işte hep beraber sahada hemşerilerimiz zaten hissediyor. Bakın şu anda Büyükşehir sadece bizim ilçemizde mi? Dursunbey'de de, Sındırgı'da da, Bigadiç'te de, Savaştepe'de, İvrin'de, her bölgede, şehir merkezlerinde hem kırsal mahallelerinde yoğun bir şekilde ekipleriyle çalışıyor. Altyapı çalışmalarını tamamlamaya çalışıyor. E bunları görmeden e, işte sadece bir algıyla bu hizmetleri siz karalayamazsınız. Çünkü hemşerilerimiz görüyor zaten yapılan hizmetleri.